Tamam.
Benim haberim yok. Abla.
Ne?
Mark verdim. Mark istedim. Ha, ona göre.
Defne.
Ama verecek halimiz yok. Mark verdim. Mark alacağız. Sen ne bağırıyorsun sokakta?
Eğer Barbie'lerinize geliyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen var ya.
Bir sonraki bölümde görüşürüz ve hoşçakalın. Sizi çok özleyeceğiz Türkçem.
Çünkü sizi çok özleyeceğiz Türkçem. Bay bay.
Bay bay. Hadi şimdi sak. Hadi gidelim artık. Hayır, olmaz olmaz demeyiz. Hadi, hadi davetimizi hiç kaçırmak istemezdim zaten.
Yiyelim.
Baran, ben de bir salata istiyorum de. Defne, senin zaten tabağında salata var.
Olur.
<laughs> Onlar karabiber, karabiber.
Karabiberi sevmem. O bir turşu.
Çok güzel.
Ben de bir tadına bakayım.
Vanilyalı de.
Vanilyalı.
Benimki de turş. Turşulu dondurma var.
<laughs>
Ben de bunu almak istiyorum. Ay, çok güzeldi, değil mi?
Evet, çok.
Nutella'yı bir yiyecektim ben.
Evet, ben de Nutella yiyecektim. Onu kesin haşlanmıştı.
Sonra kocaman ham
Aa, buldum.
Sonra kocaman ham diye yiyecektim. Fıçı. Bak, bak şunu şöyle koysak çok güzel olur.
Evet. Hadi buradan koyalım, alalım. Ve gel.
Ya ama ne olur, tamam ya de.
Tamam ya.
Bunu koymayalım, bu burada kal. İçecekleri ben koyayım.
İçecekleri de ben koyayım.
Ya ben koyayım. Ama ya, sen koyuyorsun, ben koymuyorum. Tamam. Heh.
<laughs>
Ne?
Kanalıma abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.